Dur. Dur dedim sana. Orada biri var. Hadi yanaş. Su verin bu hatuna. Hızır Reis.
Başka kimse var mı?
Yok reis, kimseyi bulamadık.
Kiminmiş bu kadırga belli mi?
Hayır, anlaşılan o ki fırtınaya yakalanmışlar. Bu hatunun yaşaması Allah'ın büyük bir mucizesi. Farsça konuştu az evvel reis.
Çekesi asti. Musuelmuni. Götürün, doyurun karnını.
Benden kocam ibaret.
İstanbul. Bekasre Sultan.
Öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Öldürecek bizi. Öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Bizi öldürecekler. Öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Bizi öldürecekler. Öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Bizi öldürecekler. Bizi öldürecekler. Öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Bizi öldürecekler. Öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Bizi öldürecekler. Öleceğiz. Hepiniz ölecek. Bizi öldürecekler. Ölecek. Hepimiz ölecek. Bizi öldürecekler. Ölecek. Hepimiz ölecek.
Korkma, ölüm yok. Sen iyi olacaksın.
Neyi? Köle aldılar beni. Ölüme gidiyorum.
Hayır, ölüm yok. Evine gideceksin.
Nasıl?
Adın ne?
Silvia.
Silvia. Kimin için ağlıyorsun? Kendin için üzülmüyorsun, ben anladım.
Kardeş var benim. Daha çok küçük. Yalnız kaldı. Bakacak kimse yok onun. Benim kaçmam lazım. Hem de çabuk. Yoksa nasıl dönerim?
Tamam, sakin ol. Ben yardım edeceğim sana.
Nasıl?
Bilmiyorum ama bulacağım bir yol. Silvia, Silvia.
Ne? Ne oldu? Kalk.
Burası mı söylediğin yer?
Evet burası. Kuzenim Gulya burada yaşıyor.
Güzel. Oraya kadar yüzebilecek misin?
Yüzerim ama.
Benimle gel.
Buradan çıkış yok. Adamlar kapıda var. Öldürürler bizi. Ne yapacaksın?
Ben ölüyorum, nefes almam lazım, böyle söyle.
Nasıl ben?
Başka çare yok, yoksa kardeşini unut, bir daha göremezsin.
Kız hasta. Ölüyor. Nefes burada yok. Ölecek. Ölüyor. Su lazım. Ne olur su verin. Görmüyor musun? Nefes alamıyor. Ölecek. Hekim çağır. Durma.
Tamam, bekleyin burada. Hekim çağıracağım.
Silvia, haydi atla.
Sen gelmeyeceksin.
Gelmeyeceğim.
Olmazsan da gelecek. Birlikte gideceğiz biz. Guli çok zengin, güçlü, bizi korur.
Silvia, haydi durma, atla, uzaklaşıyoruz.
Ama bunu al. Yüce İsa yanında olsun.
Haydi.
Sen niçin gitmedin onunla? Hı? Fırtınadan sağ kurtuldun. Üstelik onlarca kişinin öldüğü bir fırtınadan. Geldiğinde Farsça konuşuyordun. Şimdi ise dilimizi konuşuyorsun. Üstelik en az benim kadar. Kimsin sen hatun? Nereden gelirsin? Nereye gidersin?
Kim olduğum, nereden geldiğim mühim değil. Ben bir köleyim ve aşağıdaki hatunlar gibi kaderime gidiyorum.
Reis, bağışlayın. Hastayım deyince soluklansın diye çıkarmıştım. Hekim çağırmaya gittim. Diğer hatun hemen alırız reis.
Bırakın gitsin. Bu hatunu da götürün yerine.